Hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün A101'e gittiğimde çiçek olduğunu fark ettim. Aloe vera arkadaşlar gelmiş ama bu broşürde olan bir çiçek değil. Broşürde beklenen bir aktüel ürün değil. Başka bir A101'e de baktım arkadaşlar, fakat oradaki A101'de aloe vera yoktu. Hani özellikle belirtiyorum, aktüel ürün olarak gelmedi. Bu sebeple bazı A101'lerde bu çiçeği bulamayabilirsiniz. Arkadaşlar 8.95'e satılıyor. Fiyatı da çok uygun. Ben özellikle kontrol ettim. Hani çok örselemeden, jelatinden, poşetinden şöyle bir bakmaya çalıştım. Boyutu da çok güzel, çok harika. Çürüme ya da ezilme yok arkadaşlar. Bir iki tanesinde de küçük yavru var hatta. Arkadaşlar aloe veraların yapraklarında jöleye benzeyen bir öz suyu bulunuyor ve bu öz suyu kozmetik ürünlerde ve ilaç sanayinde kullanılıyor. Ağız yoluyla tüketenler de var özellikle, ama yabancı ülkelerde bu daha çok olabiliyor. Özellikle sindirime, boşaltım sistemine faydası olduğu söyleniyor. Ciltteki yaralara ya da yanık izlerinin daha çabuk iyileşmesi için aloe vera'nın jölemsi olan öz su sürülerek daha çabuk iyileştiği söyleniyor. Yaprakları bir bıçak yardımıyla açılarak içindeki jölemsi olan sütü çıkartılıp cilde sürülebilir ve cildin yaşlanmasını önlüyor. Şu anda ekranda gördüğünüz satışa gelen aloe veralar ev aloe veraları. Bahçe aloe veraları da var. Çok insan boyunu aşan aloe veralar da var. Ama bu ekranda gördüğünüz aloe veralar direkt güneşi istemiyorlar arkadaşlar. Direkt güneşe koyarsanız, saatlerce güneş alan bir yere koyarsanız yaprakları rengini değiştiriyor ve çürüyebiliyor. Bu sebeple aydınlık, yarı gölge ya da perde arkasından süzülen, güneşin süzüldüğü bir yere koyabilirsiniz. Çok fazla sulamamanız gerekiyor aloe verayı. Kışları 10 güne bir sulayabilirsiniz ya da 2 haftaya bir sulayabilirsiniz. Yazları da bulunduğunuz ile göre topraktaki nem ihtiyacı bitince, yani topraktaki su bitince sulayabilirsiniz. Bu da haftada bir kere sulama ihtiyacı olabilir. Saksı değişimlerini ise baharda yapabilirsiniz. Bahardan itibaren yazında yapabilirsiniz. Fakat yazın genellikle bir Nisan-Mayıs'tan sonra yavrulama dönemi oluyor arkadaşlar. Yavrulama döneminde saksı değişimi yapmamanızı öneririm. O zaman kendisi yavrulayacak ve yavrularını büyütmeye çalışacaktır. Dip taraftan yavruları geliyor ve yavruları da çok küçük ayırmayın. Onlar belli bir boyuta erince ayırabilirsiniz. A101'deki diğer farklı bir şeyler gelmiş mi bakıyorum. Daha önceki haftalardan gelen ve kalan sukulentler de hala satışta sunuluyor. Bakın arkadaşlar, birkaç hafta önce gelmesine rağmen hala sağlıklı görünüyor. Ve bozulmamışlar ve raflar da yine yerini alıyor. Aloe vera sevenler için bu hafta bazı A101'lere aloe vera geldi. Eğer almak istiyorsanız uğrayıp bakabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.